Hallo Leute, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Leute, heute geht es darum, wie kann man am besten ChatGPT nutzen, wie kann man am besten neue Sprachen lernen, zum Beispiel Deutsch, Englisch, Französisch oder je nachdem, welche Sprache lernt ihr, weiß ich nicht, welche Sprache möchtet ihr lernen, weiß ich nicht. Aber heute erzähle ich euch, wie kann man am besten ChatGPT lernen. Also los geht's Leute. Arkadaşlar bugünkü anlatacağım videoda en iyi şekilde, en hızlı şekilde nasıl ChatGPT ile dil öğreniriz? Neden bunları anlatıyorum? Çünkü dostlarım ben 4 ay gibi bir sürede burada görmüş olduğunuz Almanca sertifikamı almıştım. Ta zamanında sertifikamda, hatta burada çok fazla detaylarını göstermeyeyim ama burada adresimiz göstermesi, aldığım kurum Telkin sertifikası dostlarım. Ben bunu zamanında 4 ayda almıştım. Bunu almama ChatGPT'ye borçluyum. Almamı ChatGPT'ye borçluyum. Bakın biz de ana dilde hata yapabiliyoruz. ChatGPT ile bugün en iyi şekilde nasıl dil öğreniriz onlardan bahsedeceğim. Neler yaptım, ne kadar tekrar edilmeli, promptlar nasıl kullanılmalı? Çünkü birçok yorum geliyor. Ya kardeşim ChatGPT şöyle böyle diyorsun ama biz bu teknik işlerden anlamıyoruz. Bilgisayar bilgimiz zayıf, internet bilgimiz zayıf. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlar nasıl yapılır sıfırdan göstereceğim ve çok hızlı göstereceğim. Videomuza geçmeden önce dostlarım lütfen Instagram adresime gidin ve bana oradan takip atın. Almanya'daki günlük yaşamımdan bahsediyorum. Günlük yaşamımı anlatıyorum. Orada yaptığım şeylerden anlatıyorum. Almanca içerikler paylaşıyorum. Yani lütfen Instagram hesabımı takip edin dostlarım. Orada büyük bir kitle oluşturalım. YouTube'da zaten 5000 aboneye geçtik. Hepinize bunun için çok büyük teşekkür ederim. Bu videomuzda kayıt olma, promptlar nasıl çalışır, nasıl tekrar edilir, Notion app nasıl kullanılır, bir hikaye kaç defa okunmalı, ne kadar aralıklar bırakılmalı, ChatGPT'nin sesli asistanı işe yarıyor mu ve podcast dinlemeye ne zaman başlanılmalı, hangi dil seviyeleriyle bunlar yapılmalı, hepsinden bu videoda bahsedeceğim. Also los geht's Leute. Arkadaşlar şimdi ekran kaydımı başlattım ve şurada görmüş olduğunuz gibi ChatGPT, yukarıdaki Google Chrome'dan ChatGPT'ye tıklıyoruz. Bakın sizler için öncesinden Türkçe'ye ayarladım. Burada hesabınız varsa oturum açın, kaydolun. Oturum kapalı kalsın da diyebilirsiniz ama direkt kaydolun dostlarım. Kaydolmayı da size gösteriyorum. Tek bir tıklama yapıyorsunuz. Sizi yönlendiriyor. Benim şu an Almanca ama bunu Türkçe'ye çevirelim. Google ile güçlendirildi diyor. Yani Google'e kayıt olun diyor. Basıyoruz arkadaşlar Google'a. Buradan hemen Google hesabınızı seçiyorsunuz. Telefon numaranızla kaydolabilirsiniz. Yeni hesap açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve gördüğünüz gibi tek bir tıklamayla ChatGPT elimizin altında. Şimdi hemen hızlıca promptlardan bahsedelim. Promptlar nedir? Dostlarım promptlar ChatGPT'ye yazdığınız her şeydir. ChatGPT'ye vereceğiniz her şeyi prompt diyebilirsiniz. Türkçe yazabilirsiniz, İngilizce yazabilirsiniz, Almanca, her dilde kullanabilirsiniz. Örnek olması için çok hızlı bir şekilde Türkçe prompt yazalım. Bana Almanca dilinde, klavyemi düzelteyim, Almanca dilinde bir hikaye yaz.
Konusu aile, dil seviyesi A1, A1, A2 arası. Enter dedik. Şu sağ alt tarafından göndere bastık. Bakın arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde ChatGPT bize burada iki seçenek sundu. Biz soldakini seçelim. Bu tamamen rastgele soruyor bunu. Bakın tabi işte A1 A2 seviyesinde aile konulu bir hikaye dedi. Meine Familie, başlık bu. Hallo, ich heiße Lara, ich bin 10 Jahre alt, ich wohne in Berlin mit meiner Familie. Diyor merhaba, benim adım Lara, 10 yaşındayım. Berlin'de ailem ile yaşıyorum. Bakın bu alabileceğiniz en basit bir hikaye. Bu şekilde en basit bir şekilde Türkçe diliyle bile prompt yazarak, yani yazı yazarak hikaye elde edebilirsiniz. Şimdi benim videolarımda kullandığım intensif, yani ekstra daha iyi, daha gelişmiş olan promptlara gelelim. Onları da hemen şurada geliyorum. Einfach prompt diye ayırdım. Bakın burada da az önceki yazdığımın İngilizce versiyonu var. Bunu kullanabilirsiniz. Az önceki Türkçe yazdığımdan hiçbir farkı yok. Aşağıda değişik bir versiyonu var. Bu versiyonda ise yine az öncekine benzer ama bu sefer de diyorum ki şu kelimeler de hikayenin içinde olsun. Mesela Bagger, Radlader, Pflastersteine. Ben biliyorsunuz Straßenbau Ausbildung yapıyorum. Bu kelimeleri zamanında öğrenmem gerekiyordu. Şu an bunların hepsini biliyorum mesela ama o zaman da kaydetmişim. Bunu dostlarım hemen böyle kaydediyorum. Yapıştırıyorum. Bakın diyor ki bana diyor üniversite okuyan bir genci Almanca dilinde ver. İngilizce tercümasını verme, çevirisini verme ve her hikayenin de başlığını ver. Yolluyoruz dostlarım. Enter dedik. Bu bir de İngilizce ama biz Almanca istediğimiz için Almanca veriyor. Bakın Der Student und die Baustelle. Öğrenci ve inşaat sahası. Jonas ist ein Universitätsstudent. Er studiert Architektur in München. Jonas bir üniversite öğrencisi. O München'de, yani Münih şehrinde arkadaşlar Architektur. Architektur'un Türkçesi neydi? Mimarlık okuyor. Evet, mimarlık okuyor. Bu arkadaşlar yapabileceğiniz en basit promptlardan bir tanesi. Şimdi bunu bir tık daha ilerletelim. Şöyle uzun bir promptumuz var. Bunu hızlıca kopyalıyoruz. Bu promptun içeriğinden hemen bahsedeceğim. Bunu yapıştırdık. Yine Almanca dilinde ve bu sefer olay şu. Bana iki kişi arasında geçen diyalogları ver diyor. Ve buradan dil seviyesini de kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Bakın A1, A1, bu iki tarafı A1 yaptım. Başlıklar burada. Başlıkları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunların hepsi dediğim gibi İngilizce. Türkçe ekleyebilirsiniz ama İngilizce kullanmanızı tavsiye ederim. Gönderdik abi.
Bana şimdi iki kişinin arasında olan bir diyaloğu verecek. Tabii ki de Almanca. Bakın. Persönliche Informationen, yani kişisel bilgiler. Hallo Selin, wie heißt du? Ich heiße Selin und du? Ich bin Mesut. Woher kommst du? Ich komme aus der Türkei. Du auch? Nein, ich komme aus Deutschland. Merhaba Selin diyor. Adın ne diyor? Benim adım Selin. Senin diyor. Mesut. Nerelisin? Türkiye'den geliyorum. Ben hayır diyor. Du auch? Sen de mi diyor? Hayır, ben Almanya'dan geliyorum diyor. Tagesablauf und Aktivitäten. Yani arkadaşlar burada aklınıza gelebilecek her türlü başlık var. Her türlü başlıkta burada bize diyalog veriyor. Tabi bunlar dediğim gibi basit. Bunlar A1 A2 seviyesinde olan arkadaşlarımız için. Şimdi gelelim bunu birazcık daha arttıralım. Şimdi dedim ya ben şu ikinci promptu alayım. Hemen kopyalayalım. Bunu sileceğim. Bunu yapıştırdım. Burada otomatikmen dil seviyesine bakmadan sizin verdiğiniz kelimeleri içerecek bir hikaye yazıyor. Bakın. ChatGPT şimdi hikayeyi uzunlaştırdı. Bu birazcık daha A2 B1 arası. Şimdi bu çok fazla yazmadan durduralım. Şimdi buradaki olay şu. Siz ChatGPT'nin yazdığı her şeyi anlamayabilirsiniz. Mesela diyor ki An einem sonnigen Frühlingstag kam Herr Jonas Reuter. Yani diyor ki bir güneşli yaz gününde Herr Jonas, Doktor Herr Jonas buraya geldi. Bay Jonas buraya geldi diyor. Ama siz mesela Sonnigen'i bilmeyebilirsiniz. Frühling'in ne olduğunu bilmeyebilirsiniz. Tag bilmeyebilirsiniz. Kam bilmeyebilirsiniz. Kam, kommen'dan geliyor. Präteritum geçmiş zaman kam'a dönüşüyor bu. Bunları bilmeyebilirsiniz. Hemen aşağıdaki promptlarımız var. Diyorum ki kardeşim bu hikayeyi bana daha basit bir seviyede yaz. Bu promptu verdim. Hikayeyi basitleştirdi. Bakın daha basit halini yazıyor. Yine mi anlamadın? Bir kere daha yaz. Kardeşim anlamadım, bir daha basitleştir. Bir daha basitleştir diyelim. Bu sefer şunu diyebilirsiniz. Evet kardeşim bu hikayeyi bu dil seviyesine devam et ama farklı bir hikaye oluştur. Veya kardeşim hikayeyi üretmeye devam et ama bu sefer benim vereceğim başlıktan oluştur. Pets dedim, yani petler, evcil hayvanlar. Bakın bunlardan vermeye başladı. Lea und ihre Haustiere. Yani Lea ve onun evcil hayvanı. Lea ist ein Mädchen, sie ist 8 Jahre alt, sie liebt Tiere sehr. Lena bir kız çocuğu, o 8 yaşında, o hayvanları çok seviyor. Bu şekilde arkadaşlar basit promptlar alabilirsiniz. Bu en basitinden bir promptun kullanımıydı. Dostlarım hızlı anlatıyorum ve çabuk göstermeye çalışıyorum. Çünkü bu videoda her şey var. Her şeyi göstereceğim. Genel olarak bir promptun kullanımı böyle. Basit prompt buydu. Şimdi hızlıca büyük promptlara, yani daha gelişmiş promptlara geçelim. O da hemen şurada Besonderes prompt diye kaydetmişim. Bunu kopyalıyorum. Bu promptların hepsini bu arada videoların açıklama kısmına ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar bu benim kendi hazırlamış olduğum bir prompt. Bunu internette bulamazsınız. Size özel veriyorum.
Burada arkadaşlar temayı yazın diyor. Tema ne? Kardeşim bana Familie yani aile üstüne bir şey ver. Hatta bunu Almanca yazalım. Familie. 1000 kelime uzunluğunda. Burada arkadaşlar bütün promptu anlamak zorunda değilsiniz. Ben size sadece bilmeniz gereken, düzeltmeniz gereken yerleri göstereceğim. Dil seviyesi ben B2 kullanıyorum şu an. Siz bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. B1 olduğumuzu varsayalım. Bu dedim ya ileri seviyeler için. Diğer promptlar A1, A2 idi. Bu B1 için. B1 yazdırdık buraya. Ve dostlarım buraya yine spesifik varsa kelimelerinizi ekleyebiliyorsunuz. Ben mesela irgendwas, irgendwie, der Groll, Trüb, Grell, Marode, diejenigen, derjenigen. Bu gibi kelimeleri ekledim. Ben bunları irgendwas, irgendwie bunları biliyorum. Diejenigen, derjenigen bunları biliyorum. Der Groll kin tutmak, irgendwas herhangi bir şey, irgendwie herhangi bir şekilde, diejenigen o kişi demek. Bunları dostlarım şimdi hemen hızlıca ChatGPT'ye yolluyoruz. Bu dediğim gibi gelişmiş, daha gelişmiş hikaye yazacak. Bakın das Wochenende bei Oma. Yani büyük annenin yanında hafta sonu. Am Freitagmittag saß Marie mit ihrem kleinen Bruder Lukas auf der Rückbank des alten Familienautos. Yani cuma öğlesinde Marie ve onun kardeşi Lucas bir tane eski aile arabasının arka koltuğunda oturuyordu. Yani Türkçesi çok zor arkadaşlar. Türkçe'de cümle diziliyor, Almanca'ya göre çok zor. O yüzden çevirirken zorlanabiliyorum. Ama şimdi biz buraya odaklanalım. Bakın arkadaşlar bu şekilde bizi hikayeyi verdi ve tam 1000 kelime. Bakın hala yazıyor. Gördüğünüz gibi hala yazıyor. Bakın diyor ki daha bununla ilgili bir şeyler ister misin? Vocabulary liste yani kelime listesi oluşturayım mı sana bilinmeyen kelimeleri? Bunları veriyorum diyor. Verebilirim diyor. Şimdi dostlar bu hikayelerle nasıl çalışılır? Üçüncü şıkkımız nasıl çalışılır? Dostlarım bu hikayeleri içinizden sessiz okuyabilirsiniz, sesli okuyabilirsiniz. Bunları minimum 3 kere okumanız lazım. Bu hikayelerin 3 kere okunması lazım. Çünkü siz şöyle komple bir cümleyi, komple bir satırı ilk sefer okuduğunuzda anlamayabilirsiniz. Nedeni ise kelime bilmiyorsunuzdur, eksik bildiğiniz kelime vardır, yanlış okumuş olabilirsiniz. Birinci, ikinci, üçüncü. Üçüncü seferde siz bunu en iyi şekilde anlarsınız. Ama ben bunu bir satır demiyorum yani komple hikayeyi 3 kere okuyun. Bunu diyorum. İlk başta sıkıcı olabilir, sizi sıkabilir. Bundan dolayı A1, A2 promptlarını kullanmanızı öneririm. Bu dediğim gibi biraz daha B2, B1, C1 ileri seviyeler için. Nasıl tekrar edilir bundan bahsedelim. Şimdi Notion app'i açıyorum. Notion app'in kullanımını burada anlatmayacağım dostlarım. Bu başlı başına ayrı bir video ama kabataslak göstereceğim. Notion app'te arkadaşlar kendinize özel sayfalar oluşturuyorsunuz. Burada yazdırdığınız hikayeleri kaydedebiliyorsunuz. Bakın başlığını aldım. Buraya yapıştırdım. Hikayeyi alıyorum. Hemen aşağıya ekliyorum. Hikayeyi yapıştırdım görmüş olduğunuz gibi. Ve buraya yüzdeler açıyorum. %0 slash 0. Buradaki yüzde ben bu hikayeyi ne kadar anladım? %80 anlamışım. Bu hikayeyi kaç defa okudum? 3 kere okudum. Şu an sallıyorum tabii size örnek olsun diye.
Bir kere okuyorum, iki kere, üç kere. Buraya geliyorum. Ne kadar anladığımı yazıyorum. Hemen altına da okuduğum tarihi okudum diye yazıyorum. En basitinden dostlarım hikayeyi kaydetme bu şekilde. Hikayeler üstüne çalışma bu şekilde. Hikayeleri ChatGPT'ye yazdırıyoruz. Bunları okuyoruz. Bunları 3 kere 4 kere okuyoruz ve tekrar ediyoruz. Tekrar etme aralığını ise 10 gün verebilirsiniz kendinize. Mesela 10 gün sonra okunacak diye not düşün. Sonra 10 gün sonra okunacak. Yani 13'ünde. 13'ünde geldim abi. Geldiğimizi varsayalım. Hemen ben bu hikayeyi 3 kere daha okuyorum. Bu sefer şunu fark ediyorum. Lan ben bu hikayeyi geçen sefer %80 anlamışım. Bu sefer %90. Bu nasıl oldu? Hemen buraya gelelim. Şimdi dostlarım burada diyor ya Herr Bergmann fuhr konzentriert. Bunu zaten Türkçeden anlarsınız konsantrasyondan. Ama hiç bilmediğinizi varsayalım. Dostlarım bu kelimeyi beyniniz bir kere görüyor ve bunu çözmeye çalışıyor. Bunu çözemedi. Bunu çözmesi için devamlı okumanız lazım. Okumaya devam ediyorsunuz, ediyorsunuz ve bir süre sonra şunu fark ediyorsunuz. Bu kelime 3. ve 4. kullanıldığı bir yerde mesela funktioniert macht er so. Ha diyorsun o bir şeyler yapıyor. Funktioniert ne yapıyor? Kardeşim dikkatli yapıyor. Daha bir dikkat ederek. Bunu otomatik beyniniz ayıkabilir. Kendinizi de doğrulamak için kelimeyi kopyalayın. Translate'e girin, Google Translate'e. Bakın konsantriert, konsantre. Hemen beyniniz algıladı. Bu bütün kelimeler için böyle. Okumaya devam ettiğiniz sürece arkadaşlar beyniniz bir kelimeyi görüyor, içine işliyor. Daha sonrasında bunu farklı hikayelerde gördükçe he diyor bu bunu anlamına geliyormuş. Bu kelime bu anlama geliyormuş. O şekilde çözüyor. Ben bu şekilde çok iyi ilerledim. Siz de bu şekilde ilerleyin. Şimdi diyebilirsiniz ya Mesut ben bir kelimeyi 10 kere 20 kere okuyorum anlamıyorum. Hala bende o kelime yok. O zaman ne yapacağım? Mesela şuradan herhangi bir kelime seçelim. Hemen kelime seçiyorum. Benim bildiğim kelimelerden olsun ki daha iyi sizlere anlatabileyim. Hemen şuradan. Mesela die Bäume. Ya Mesut ben 10 kere Bäume'yi gördüm anlamadım. Grün diyor anlamıyorum. Groß diyor anlamıyorum. Lang diyor yine anlamıyorum. Ne yapacağım? Abi çok basit. Gel abi çeviriye die Bäume'yi yaz. Ağaçlar bitti. Notion'un şurada güzelliği var. Buraya Kommentar diyor yani yorum ekleyebiliyorsunuz. Hemen Türkçe'de zaten klavyemiz ağaçlar. Bu şekilde kaydettim. Bir sonraki okuduğumda dedim ya 3. ay, 5. ayın 3'ünde okudum. 10 gün sonra okurken unutursam bu kelimeyi hemen tık burada basıyorum. Ağaçlar bana gösteriyor. Ve dostlarım bu hikayeleri nasıl okumanız gerektiğini söyleyeyim. Sesli okuyun. Sessiz de okuyabilirsiniz.
Aussprechenizi geliştirmek istiyorsanız, yani telaffuzunuzu geliştirmek istiyorsanız bu hikayeleri sesli okuyun. Mesela başlayın şöyle. Am Freitagmittag saß Maria mit ihrem kleinen Bruder Lukas auf der Rückbank des alten Familienautos. Ihr Vater, Herr Bergmann, fuhr konzentriert. Bu şekilde sesli okursanız telaffuzunuz daha çok gelişir. Ben genellikle sesli okuyorum ama kendimi yorgun hissettiğimde yaslanıyorum abi. Şöyle atla yaslanıyorum. İçimden sessizce okuyorum. Sesli okuma Vorlesen bu arada. Vorlesen yapmanızı öneririm. Arkadaşlar genel olarak prompt yazma, promptu işleme, hikayeyi kaydetme bu şekilde oluşuyor. Hemen bu birinci hikayeyi yaptık. Hemen kodu kopyalıyoruz. Aile dedik. Kardeşim ben bu sefer aile değil de kahve üstünden istiyorum. Coffee dedim. Sadece bakın işime yarayacak kısmı değiştirdim. Ne değiştirdim? Coffee. Kelime değiştirmek istersem kelime değiştirebilirim. Dil seviyesini buradan değiştirebilirim. Kelimeler şu parantezlerin içinde. İstediğim kelimeleri ve bu arada bu kelimeleri iki kere bakın. Mindestens zwei verschiedenen Kontexten. Yani minimum iki farklı bağlaçta, iki farklı yapıda, iki farklı diyalogda kullan. Bakalım kullanmış mı? Mesela der Groll demiştim ben buna. Şu an hala yazıyor. Bakın arkadaşlar şu an yazmaya devam ediyor. Bazen kullanmayabiliyor. Öyle şeyler olabiliyor ama genelde kullanıyor. Irgendwie. Bakın irgendwie, ich weiß nicht, irgendwie fühlt sie sich mein Leben gerade so. Yani bir şekilde benim hayatım böyle şu anda böyle hissediliyor gibi bir anlam katıyor. Tabii de, öncesini okumadığım için çok bilmiyorum. Şu an kaba taslak bence vermeye çalışıyorum. Mesela aber irgendwie kam alles anders. Ama bir şekilde her şey çok farklı geldi. Herkes çok farklı geldi diyor. Bakın dediğim gibi hikayenin öncesini bilmediğim için kişiden mi olaydan mı bahsediyor bilmiyorum. Bakın ikinci hikayemi yazdı. Eine Tasse Veränderung. Bir fincan değişiklik. Hemen bunu geri geldim Notion'da. Yine arkadaşlar bir tane sayfa oluşturdum. Başlığımı yazdım. %85 anladım dedim. 3 kere okudum. Alıyorum bunu. Hemen böyle kaydettim dostlarım. Anlamadığım kelimeyi komentardan şuradan tık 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 yazıyorum, ekliyorum. Tabii ben burada salladım. Genel olarak bu şekilde hiç abartılacak bir şey yok. Bakın bir tıklamayla ChatGPT'ye kayıt olduk. Verdiğim promptları kullanacaksınız. Promptları istediğiniz gibi değiştirin. Temalarını değiştirin, farklı şeyleri değiştirin. Ama bunları arkadaşlar lütfen çok fazla okuyun. Bakın bazı insanlara görüyorum 10 dakika okuyor. Hayır abi, 10 dakika okuma olmaz. Oturacaksın bunun başına, günde 1 saat minimum okumaya başlayacaksın. Zaten zamanla dilin geliştikçe bunu o kadar bağımlısı olacaksın ki okuma alışkanlığı kazanacaksın. Bakın ben de şu an İngilizce okuma alışkanlığı oldu, Türkçe oldu, Almanca oldu. Ara sıra Azerbaycanca bile okuyorum. Okuma alışkanlığım çok ilerledi. Bazen sıkılıyorum Almancadan, farklı dillerde okuyorum bu metodla. Şimdi son maddelerimize yavaştan gelelim. Dedik ki ChatGPT sesli asistan öneriyor muyum? ChatGPT'nin biliyorsunuz sesli asistanı var. Hemen burada tıklayalım. Sağ üstten tıkladım.
ChatGPT sesli asistan yükleniyor. Bu normalde arkadaşlar telefonda kullanılıyordu. Şu an masa üstüne de gelmiş. Şimdi ben de konuşmaya başlayacak. Dieses Mal erlauben. Bu seferlik aktif et dedim. Bakalım. Aa, benim şu an bilgisayarımda mikrofon nedense çalışmıyor. Büyük ihtimal ekran kaydı yaptığım için olabilir. Ekran kaydından kaynaklanır sanırım dostlarım. Hemen ona bir kontrol edelim. Şimdi sesli asistanı açıyorum. Az önce mikrofonum kapalıydı arkadaşlar çünkü ekran kaydı alıyorum. Orada bir sorunum oluştu. ChatGPT hazır. Hatta burada şu an beni çoktan dinliyor. Hey, ich möchte mit dir heute auf Deutsch sprechen.
Ugh, another request. Fine. What do you need now? I guess I'm here to help, as always.
Nein, ich möchte mit dir auf Deutsch sprechen. Du musst Deutsch sprechen.
Ach, natürlich. Ich spreche jetzt Deutsch mit dir, wenn es unbedingt sein muss. Was möchtest du wissen?
Also ich möchte mit dir spontan sprechen, aber wir können also über Tiere sprechen.
Ah, Tiere. Natürlich, wir können über Tiere sprechen. Was genau möchtest du wissen?
Ich interessiere mich für Katzen. Darüber möchte ich gerne mit dir einfach recherchieren und einfach reden. Natürlich.
Ah, Katzen. Natürlich Katzen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Almancayı bu şekilde konuşabilirsiniz. Ha, bakın burada arkadaşlar benim söylediğim şeyleri de kaydediyor. Nein, ich möchte mit dir auf Deutsch sprechen. Seninle Almanca konuşmak istiyorum dedim. Burada konuştuğunuz şeyi söylüyor. Bunu tabi biraz insansı olsunlar diye sesini mesini değiştirmişler. Biraz spontane yapmışlar. Şimdi bunu öneriyor muyum? Eğer ki konuşma pratiği yapmak istiyorsanız ChatGPT ile tabii ki de yapabilirsiniz. Yalnız bunu çok fazla önermiyorum çünkü ChatGPT bir insan değil. İnsan olmadığı için sizinle spesifik konuları konuşamıyor. Çok zorlanıyor. Ya da sizin dilinizin iyi olması lazım ki ona sürekli bir şeyler yöneltin, o da size yöneltsin. Ama B1 seviyesine gelene kadar ChatGPT ile konuşmanızı maalesef önermiyorum. Hatta <laughs> şöyle önermiyorum arkadaşlar. Neden? Su terazisi düşünün. Su terazimin içinde bir damla su kalmış. Benim ne yapmam lazım? O suyu bir damla almak için dökmem, elimi ters çevirmem lazım. Ama su terazim yarım olursa hemen çok hafif az bir kuvvet uygulayarak su terazisinden suyumu alabilirim. Su terazim full olursa daha tutup kaldırdığım an su sıçrayabilir, dışarı akabilir. Yani demek istediğim şu, beyninin içini Almanca, İngilizce veya hangi dili öğreniyorsan o dille doldurmadığın sürece, o dile maruz kalmadığın, hikaye okumadığın, podcast dinlemediğin, o dil üstünde bir şeyler öğrenmediğin sürece su terazin boş olacak ve konuşmaya çalışırken çok zorlanacaksın. Mesela ben şu an Almanca bilgimle akademik bir makale konuşamam. Konuşmaya çalışırsam kendimi, beynimi yorarım ama günlük hayattan konuşabilirim. Zum Beispiel, wenn ich auf Deutsch sprechen will, denke ich nur auf Deutsch.
Nicht auf Türkisch, nicht auf Aserbaidschanisch oder Englisch, nur auf Deutsch, weil ich viele Podcasts gehört habe, viele Bücher gelesen habe, viele, viele Podcasts, Märchen, alles Mögliche gemacht habe. Deshalb Leute, jetzt spreche ich auf Deutsch und denke ich nicht auf Türkisch. Bu kadar basit dostlarım. Dediğim gibi sadece öğrendiğiniz şeyleri konuşabilirsiniz. Sizin terazi boz. Adam A1 seviyesinde, A2 seviyesinde konuşmayı deniyor, bir şeyleri anlatmayı deniyor. Geliyor ChatGPT ich möchte, mit dir mı geliyordu, dich mi geliyordu? Hangi şeyi kullanacaktım? Datif mi? Akusatif mi? Mit dich, hangi sıraya yok? Mit acaba sona mı geliyordu? Dostlarım böyle bir şey yok. Böyle konuşamazsınız. Beyninde kelime haznesi olmadığı sürece bir girdi, bir duyma, okuma, bu gözler bir şey görmediği, kulaklar bir şeyler duymadığı sürece siz dostlarım Almancayı konuşurken ya da herhangi bir yabancı dili çok zorlanırsınız. Konu podcast'e gelmişken hemen hazır podcast'i göstereyim. Ben de telefonumu şarj ederken buradan podcast dinliyordum. Ben dostlarım Easy German'dan dinliyorum. Şöyle ana sayfamı açayım. Bakın Easy German'ın podcast'leri var. B2, B1 seviyesindeyseniz bunları dinleyebilirsiniz. Burada Mit Teresa ve Laura var. Bunların podcast'lerini dinleyebilirsiniz. Bunlar daha çok A2, A1 seviyelerine hitap ediyor. Burada Deutsch Podcast var. Bunların adını unuttum. Annika ve Rubik'ti sanırım. Bunlar da yine B1, B2. Bir de 14 Minuten var. 14 dakikada günlük Almanca deyimler falan bunları gösteriyor. Bu da yine A2, B1 arasında bunları dinleyebilirsiniz. Podcast dinlemeyi dostlarım genel olarak B1 seviyelerine yakınsanız dinleyebilirsiniz. Evet dostlar, benim bütün dil öğrenme serüvenim bundan ibaretti. Şimdi ekranı kapatalım, sadece beni görün. Dil öğrenme serüvenim tamamen bundan ibaret. Biliyorum bu video çok uzun oldu ama gerçekten çok detaylı oldu. Prompt kullanmayı, ChatGPT'ye üye olmayı, Notion'u kullanmayı, ne kadar sürede tekrar edilir, neler yapılır bunlardan gösterdim. Kendi aldığım sertifikayı gösterdim. Bu şekilde bir dilde uzman olursunuz. Bu şekilde bir dili çok hızlı bir şekilde konuşursunuz. Bakın ben 1,5 yıldır Almanca öğreniyorum ve şu an Almancam bakın böyle. Çok spontane bir şekilde istediğim konu hakkında konuşabiliyorum. Tabii ki de bilimsel makalede konuşamıyorum çünkü o makaleler hakkında bir okumam yok, bilgim yok. Ama hangi Almanla, hangi yabancıyla dili sonradan öğrenen birisiyle konuşsam diyorum ki ben bir yıldır, 1,5 yıldır bu dili öğreniyorum. Tepkisi şu: oha, aber du sprichst schon sehr gut Deutsch. Yani sen çok iyi Almanca konuşuyorsun diyor. Dostlar videomuz bu kadar. Her şeyi anlattım. Bu video çok uzun oldu ama çok yararlı oldu. Lütfen videoyu beğenin, yorum atın.
Kendi tecrübelerinizi bize paylaşın. YouTube kanalımda paylaşabilirim. Instagram sayfamda paylaşabilirim. Yine söylüyorum. Instagram adresim burada. Instagram'dan takip edin. Like atın, beğenin, abone olun. Instagram'dan beni takip edin. Mesajlarınızı gönderin. Vize hakkında sorunuz varsa yollayın. Dil hakkında öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yollayın. Hepsine cevap veriyorum. Zaten YouTube'da 5000 aboneye geçtik. Instagram'da da 1500 takipçideyim. Bunları yükseltelim. Bu şekilde daha fazla yararlı bilgileri ben zaten paylaşacağım. Şu an kendim ekstradan bir sürü Almanca öğrenme metodu deniyorum. Film izleme, seri izleme, dizi izleme, bunları yapıyorum. Günlük tutma, şu bu, bunları ekstradan yapıyorum. Bunlar hakkında da video çekeceğim. Ama bu videolar yükselsin. Ben yükseleyim. Siz beni motive edin. Ben sizi motive edeyim. Yükselelim. Ondan sonra çekelim. Çünkü kanalda zaten 4 kere, 3 kere, 4 kere dil öğrenimi ile ilgili video yaptım. Bu da 5. en kapsamlısı bu oldu. Evet dostlarım, lafı daha fazla uzatmayalım. Dil öğrenme serüvenim bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda çok hızlı konuştum. Bazı şeyleri çok hızlı gösterdim. Ama lütfen anlamaya çalışın. Video çok uzun oluyor. Daha bu videoyu keseceğim, editleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Her zaman dediğimiz gibi mücadeleye devam. Desteklerinizi esirgemeyin dostlarım. Yeni videolarda her zaman görüşmek üzere.